Bütün izleyenlerimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, bu videomuzda önemli bir soruya cevap vereceğiz. O soru da şu: konut fiyatı, otomobil fiyatı ve en önemlisi bu doların fiyatı ne zaman düşecek? Zirve ne zaman olacak? Hepimizin aklında bu soru var arkadaşlar ve buna cevap vereceğiz. Değerli arkadaşlarım, isterseniz sırayla gidelim. Otomobille gidelim. Biliyorsunuz çok popüler bir konu oldu otomobil fiyatları ve otomobil fiyatlarının düşmesi için Ö T V'nin düşmesi şart. Peki Kılıçdaroğlu'nun dediği gibi acaba devlet Ö T V'yi düşürebilir mi? An itibariyle düşürebilir mi? C H P iktidara geldiğinde düşüreceğini söylüyor ama an itibariyle devlet bunu düşürebilir mi dediğimiz zaman dönüp devletin gelirlerine, giderlerine, harcamalarına bir bakmak lazım. Ne yapıp ne ettiğine bakmak lazım arkadaşlar. Çünkü Ö T V bir işkence türüdür. Vatandaşın üstüne e, salınmış bir işkence türüdür arkadaşlar. Peki bu Ö T V an itibariyle düşürülebilir mi? Şimdi bu sorunun cevabını almak için aslında dönüp son yirmi yıla bir bakmak lazım. Son yirmi yıla baktığımızda A K P hükümetleri ne kadar vergi toplamış, bunun ne kadarı yatırıma gitmiş, ne kadarı faize gitmiş sorusuna cevap verdiğimiz zaman A K P'nin bugünlerde Ö T V'yi düşürüp düşüremeyeceğini çok net anlayabiliriz. Bakın ben size rakamı vereyim. Direkt devletten aldığımız rakam, rapor önümde açık. Diyor ki iki bin üç iki bin yirmi yılları arasında iki nokta iki trilyon dolar vergi toplanmış. üç yüz bir milyar doları, üç yüz bir milyar doları yatırıma gitmiş. iki nokta iki trilyon dolar toplanıyor arkadaşlar. üç yüz bir milyarı yatırıma gidiyor. dört yüz doksan dört milyar doları da faize gidiyor. Bakın hani faize ödediğini falan filan geçtim. Şu geriye kalan bir nokta dört trilyon dolar, bir nokta beş trilyon dolar nerede? Allah rızası için biri bana söylesin. Ha, nerede olduğunu ben söyleyeyim arkadaşlar. üç maaşta, beş maaşta, ihalelerde, ballı ihalelerde. Yani A K P ile beraber bir oligarşi yaratıldı ve yaratılan o hasıla vergi gelirleri bir kesimden bir kesime transfer edildi. Dolayısıyla Ö T V de A K P'nin yaptığı yanlış siyasi ve ekonomi politikalarının bir telafi aracı oldu. Nedir bu yanlışlar dediğimizde hep beraber yaşadık. Çılgın bir faiz politikasıyla kur on sekize çıkınca K K M gelmedi mi? Ödediğimiz faiz milyarları geçmedi mi? Bu milyarlar nereden alınıyor arkadaşlar? Zamlarla, Ö T V ile sizden alınıyor işte.
Yine bir dış politika hatası, Suriye'de Emevi Camii'nde namaz kılınacak denildi. yüz milyar dolar gitti. Kıymetli arkadaşlarım, burada siyaset yapmıyorum ama siyasilerin politika hataları, siyasilerin ekonomide yaptığı hatalar vatandaşlarının üstüne vergi olarak döner. Dolayısıyla biz bugün otomobile neden pahalı biniyoruz ve neden otomobili ucuza alamayacağız bir süre dediğimiz zaman işte burada siyasilerin yaptığı hataları irdelememiz gerekir. Çoğu arkadaşım siyaset yapma diyor. Size söyleyeceğim tek şey şudur. Ekonomiyi ve siyaseti ayıramazsınız. Siz rahatsız oluyorsunuz diye biz burada gerçekleri dile getirememezlik yapamayız. Dile getirmek zorundayız gerçekleri. Ve bakın şöyle matematik yaparak gidelim. Şimdi vergi diyoruz, Ö T V diyoruz. Son faiz çılgınlığıyla beraber olan şeyin muhasebesini yaptığımızda merkezi yönetimin borç stoğu, önceki videolarımda da dedim, bir nokta dört trilyon liralık artışla arkadaşlar üç nokta dört trilyon liraya yükselmiş. İç borç için ödenecek faizler enflasyonla birlikte kontrolden çıktı ve iki nokta iki trilyona yaklaştı. Allah aşkına şimdi sesleniyorum, hepinizin vicdanına sesleniyorum. iki yüz seksen üç milyar liralık borç iki bin ikide şimdi üç nokta dört trilyon lira olmuş. Peki burada ne var? Bakın muazzam bir borç ve borç yetmiyor, muazzam bir vergi ve Ö T V bunun bir parçası. Kıymetli arkadaşlarım, Sayın Cumhurbaşkanı diyor ki işte Türkiye'de araba var, buzdolabı var, <laughs> herkes arabaya biniyor. Ama bu yayına gelmeden önce Eurostat'a girdim. Avrupa'da bin kişiye düşen araç sayılarını çıkardım. Kıymetli arkadaşlarım, bin kişiye düşen araç sayısı bizde yüz altmış iki, gelişmiş Avrupa ülkelerinde altı yüzün yedi yüzün üstünde kendisini gösteriyor. Ve bakın, yanlış politikalardır diyorum, hem dış politikalar hem iç politikalar, ekonomi ve siyasette iki bin on dokuzda on üç nokta iki milyar liralık bir Ö T V geliri varken bu daha sonra altmış altı milyara çıkıyor ve iki bin yirmi ikide yüz kırk iki milyarlık bir hedef var. Ve bakın bu hedefe nasıl ulaşılıyor? E, pazarda yaklaşık yedi yüz yedi yüz elli binlik bir araç alınıp satılacak arkadaşlar. Araç başı yüz seksen bin civarı yüz kırk iki milyarlık bir hedef var. O zaman şu gerçeğe geliyoruz arkadaşlar. Dünyada çip krizi bitti mi? Bitmedi. Ee, dünyada global satıcıların zamları geliyor mu? Geliyor arkadaşlar. Ve en önemlisi bizde kur gerileyecek mi? Hayır, gerilemeyecek arkadaşlar. Cari açık veriyoruz.
E, faizi hala on dörtte tutuyoruz. Amerikan Merkez Bankası faiz artırıyor. Bu gerekçeler fa-, e, kuru bizde yukarıya çıkartacak. O zaman biz ithal araba parçasını buraya ucuza sokabilir miyiz? Sokamayız. Dolayısıyla arkadaşlar bu Ö T V garabeti üzerimizde duruyorken bu araç fiyatları, size kötü haber, öyle kısa sürede düşmeyecek. Bakın Sayın Cumhurbaşkanı'nın bir enflasyon yorumu vardı. Bunu çok konuştuk ama diyor ki işte bu sonbahara doğru bir şekilde daha bir iyileşme olacak. Tabii yıllık enflasyonda düşüşü önümüzdeki Şubat-Mart ayı itibariyle belirgin bir şekilde görmeye başlarız diyor. Ben buna kesinlikle katılmıyorum. Çünkü neden? Az önce doların neden düşmeyeceğine dair sıraladım, değil mi? Yanlış faiz politikası, F E D, cari açık veriyorsun, durduğun yerde ithalat yapıyorsun zaten sanayide üretim yapman için. E, doları düşüremezsin. E, doları düşüremezsen enflasyonu da düşüremezsin. Değerli arkadaşlarım, Şubat-Mart ayında olacağı ben size söyleyeyim. Konut fiyatları da, araç fiyatları da önümüzdeki iki bin yirmi üçün Şubat'ına, Mart'ına kadar yükselecek. Şubat, Mart, Nisan'da bir plato yapacak ve o plato Haziran'a kadar, yani değerli arkadaşlarım seçime kadar devam edecek. Eğer Haziran ayında var olan politikaları değiştirecek yeni kurumlar, yeni kurallar, yeni kadrolar gelirse, mesela Merkez Bankası'na bağımsızlık verecek, hukuku bir şekilde bir kişiye bağlı kılmayacak, dolayısıyla yabancı yatırımcıları korkutup kaçırmayacak, e, reformlar yapabilecek e, ve enflasyonu düşürebilecek bir yönetim geldiğinde Haziran'dan sonra o plato, yani yükseldi dedim ya fiyatlar, Şubat Mart'ta yatay gitmeye başlayacak Nisan'da, Haziran'dan sonra gerilemeye başlar. Ama aynı kadrolar, aynı kurumlar, aynı zihniyet devam ederse platodan sonra tekrar yukarıya doğru gidecek. Bakın burada rakamlarla konuşuyorum size. Alınan borçları söylüyorum. Yanlış bir zihniyettir bu diyorum. Neden Ö T V artıyor dediğimde dönüp siz devlet kurumlarını yandaşlarınızla doldurursanız, işte hani bir yirmi yıllık hesap çıkartmıştık ya, yirmi yılda A K P'nin topladığı, bir kez daha söyleyelim arkadaşlar, ne kadardı vergi gelirleri? iki nokta iki trilyon dolar ve üç yüz milyarı yatırıma, dört yüz doksan dört milyarı faize gitmiş ve hep sorduğum bu soruyu, bir nokta dört trilyon dolar nerede? Ha işte sen yandaşlarınla doldurursan devlet kurumlarını, iki bin iki yılında ben devleti küçülteceğim diye söz vererek geliyorsun. Ondan sonra iki bin iki yılında kamu personeli sayısı iki nokta altı milyon, iki bin yirmi bire geldiğimde beş milyon oluyorsa burada haliyle Ö T V'yi Allah ne verdiyse basacaksın milletin üstüne. Çünkü bu yandaşlara maaş ödemen lazım senin. Elbette ki burada E, liyakata uygun bir şekilde çalışan kamu personelini tenzih ediyorum. Onlar başımızın tacı. Ama burada istatistikler iki nokta altı milyondan beş milyona çıkan bir personel sayısını gösteriyor. Dolayısıyla benim devletten aldığım hizmet kalitesinde mükemmel bir değişim yokken ya da e, benim hayatımı etkileyecek bir değişim yokken burada sırf siz oy potansiyeli olsun diye böyle işler yaparsanız olmaz. Ve bakın bu neden üzerimize vergilerin salındığının bir örneği. Sırf yüz milyar doları Suriye'de batırdınız. Bütün bu yanlışlar bir araya geldiğinde kur korumalıya belki yüz milyara yakın para vereceksiniz. İşte bütün bunlar bir araya geldiğinde neden Ö T V'den öyle kolay kolay vazgeçilemeyeceğini, hani yalandan da olsa önümüzdeki dönemde Ö T V üç puan beş puan indirilse de neden hayatımızda devam edeceğini ya da Ö T V'yi sıfırlasa bile B T V getireceğini, C T V getireceğinin gerekçeleridir bunlar arkadaşlar. İşte bu yüzden otomobili ucuza almayı unutun. Mart, Nisan gibi fiyatlar plato yapar, yan gider. Ondan sonra başa kim gelecek buna bakar arkadaşlar. Konut. Konut da aynısı. Hiçbir denklemde değişiklik yok. Konutla ilgili de aynı şeyleri söylüyoruz arkadaşlar. Diyoruz ki yüzde yüz beşlik bir inşaat maliyeti var. İnşaat maliyetleri mi düşecek? Hayır arkadaşlar. Çünkü enflasyon yukarı gidiyor. Dolar T L yukarı gidiyor. Bin kere anlattık dolar T L'nin neden yukarı gitmeye devam edeceğini. Buna bağlı olarak bütün sektörler etkileniyor. Konutu etkileniyor. Otomobili etkileniyor. Ve bakın Şubat Mart'ta Sayın Cumhurbaşkanı'nın dediği gibi neden olmaz? Çünkü herkes bir resesyon bekliyor. Durgunluk olacak, durgunluğa bağlı fiyatlar düşecek. Arkadaşlar Birleşik Devletler'de e, bir durgunluk olmayacak. Neden olmayacak? Şundan dolayı bakın. Resesyonun olması için, yani çok büyük miktarda bir ekonominin stop etmesi için Amerika'da, Avrupa'da işsizliğin anormal derecede artıyor olması gerekirdi. yüzde iki buçuk üçlerde gezen bir işsizlik oranıyla resesyon olmaz. Neden olmaz biliyor musunuz? İşsizlik olmadığı için harcanabilir gelirler vardır. Gelirler devam eder. Bu da bir şekilde alışverişi, ekonomik aktiviteleri ekonomide artırdığı için ekonomi durgunluğa girmez. Burada hem yönetimin, A K P yönetiminin hem de bazı dünyada da Türkiye'de de iktisatçıların karıştırdığı bir nokta var. Faiz artırımları evet geliyor. Yarın da bir faiz toplantısı var. yetmiş beş baz puan ya da yüz baz puan. Faiz artırımlarının ekonomik aktiviteyi yavaşlatıcı bir yönü vardır. Ama bu yön komple bütün dünya ekonomisini durduracak bir e, özellik taşımıyor arkadaşlar. Neden taşımıyor? Çünkü salgın döneminde hala basılmış dört trilyon dolar, onun üstüne bir dört daha bindi, sekiz dokuz trilyon dolar dünyada geziyor zaten ya da Amerika'da mevcut bu para. Dolayısıyla burada bu para varken, bu işsizlik oranları düşükken, hala e, majör ekonomilerde talep canlıyken arkadaşlar resesyon olmaz ve resesyon olmadığı için de denildiği gibi emtialarda ya da ne bileyim mal fiyatlarında geri çekilmeler olmayacaktır arkadaşlar. Bakın petrol fiyatlarını Amerikan hükümeti zorla düşürüyor. Biden zorla düşürüyor. yüz yirmi dolarlar, yüz otuz dolarlardaydı. yüz dolarlara çekti. Siyaseti kullanarak, körfeze giderek, e, stratejik rezervlerini açarak. Bütün bunların işareti şu arkadaşlar, uyanık olalım. Dünyada bir toplam talep var ve bu talep ekonomik aktiviteleri döndürüyor. Öyle dedikleri gibi bir resesyon karşımıza gelmeyecek arkadaşlar. Ve Türkiye özeline baktığımızda da bizim cari açığımızı düzeltecek bir mekanizma yok, reformlar yok. İthalat ihracattan pahalı olduğu sürece, fazla olduğu sürece daha doğrusu, bu faiz politikası devam ettiği sürece ve dışa bağlı ekonomik sistemimiz sürdüğü sürece kur yukarı gidecek. Kurun yukarı gitmesi enflasyonu Şubat'ta da Mart'ta da yukarıya çekecek ve buna bağlı olarak arkadaşlar kimse kusura bakmasın ev fiyatları da, E, otomobil fiyatları da ve doların kendisi de zaten roket gibi yukarı gitmeye devam edecek. Ne zaman biter bu denklem? iki bin yirmi üç Haziran'ında bir yol ayrımında orada durup bir kez daha bakacağız. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar saygılar sunuyorum.